Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu podcast'i annesiyle olan ilişkisinde sorunlar yaşayan tüm kadınlar ve erkekler için hazırlıyorum. Yetişkinlik çağına gelmenize rağmen işiniz var, gücünüz var, bir hayatınız var ama annenizle olan ilişkiniz bir mesele olarak hala hayatınızda yer kaplıyorsa, düşüncelerinizin bir kısmı hala annenizle olan ilişkinizle ilgiliyse ve bu bunu bir yük gibi hissediyorsanız, yani hep çözülmesi gereken bir mesele, annenizle olan her karşılaşma sizin için bir yükse, e, bilerek ya da bilmeyerek, bedenen ya da ruhen bazı tepkiler veriyorsanız o zaman e, doğru podcast'i dinliyorsunuz. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi yani bazı insanlar gerçekten çok zordur. Geçinmesi zordur. Geçimsiz insanlar var hayatta. Yani geçinemiyorsunuz onlarla ve bu insanlar hayatta bazen anneniz kılığında karşınıza çıkıyor. Hani böyle eşinizdir, dersiniz ki şiddetli geçimsizlik, ayrılırsınız. İşinizdir, işi bırakırsınız. Hatta işi bırakmakla kalmayıp sektör değiştirirsiniz. Hani o sektördeki insanlar çünkü hep çok zordur. Geçinmesi zordur. Bırakırsınız ama anneniz söz konusu olduğunda çok erken yaşlarda o evden kaçsanız bile, çünkü ergenlik döneminden beri şöyle bir dürtü olabilir içinizde. Hani bir üniversiteyi bir kazanayım, bir gideyim bir başka şehre ya da evleneyim gideyim. Gidersiniz ama gitmekle de fiziksel olarak mesafe koymakla da araya konunun çözülmediğini görürsünüz arkadaşlar. Ve daha zoru, işi daha da zorlaştıran bir şey, bu zorluğu bir tek siz hissediyorsunuzdur. Ee, hani şöyledir, anneniz genel olarak geçimsiz bir insandır zaten. Annenizi kimse sevmiyordur. Hani yani hiçbir yerde kabul görmüyordur. O zaman insan kendisine inanır. Evet ya ben bunu böyle deneyimliyorum ama dışarıda da böyle zaten. Ama bazen en yakın arkadaşınızdan şunu duyarsınız. İşte bir gün e, arkadaşınız eve çağırırsınız. Der ki arkadaşınız, ya ne kadar tatlı bir annen var. Pamuk gibi. Allah'ım keşke benim de böyle bir annem olsa. Ne kadar nur yüzlü, ne kadar tatlı. Dersiniz ki dışı seni, içi beni yakar. Ama anlatamazsınız. Hatta bazen bu deneyimi bir tek siz yaşıyorsunuzdur. Ee, kardeşleriniz bile annenizden çok memnunken e, o derdini işte o hiç kimseye anlatamamak ve e, orada da şöyle düşünüyor insan, ya herhalde bende bir gariplik var. Yani ben gerçekten de e, işte halama çekmişim, geçimsizim, ben de onun gibi annemle bile geçinemiyorum. Hani geçimsiz olanın kendiniz olduğunu düşünmek. Yani ben de bir arıza var, ben de bir bozukluk var. Galiba ben nankör bir insanım. Zaten halam da nankörmüş. Ee, hani öyle derler ya, kız halaya, oğlan dayıya ya da e, bir erkek dinleyici için de işte ben de dayım gibi demek ki böyleyim. Yani kıymet bilmeyen birisiyim e, diyorsanız arkadaşlar yine e, dediğim gibi doğru yerdesiniz. Şimdi eğer yani insanlar size ne derse desin, cennette yaşıyorsun, muhteşem bir ailen var, şöyle böyle harika insanlar. Eğer siz deneyim olarak bunu cennet gibi deneyimlemiyorsanız Arkadaşlar, sizin deneyiminiz doğrudur. Çünkü insan gerçekten muhteşem bir şey yaşıyorsa onun muhteşem bir şey olduğunu görüyor zaten. Eğer böyle hissetmiyorsanız, çünkü her cennet gibi görünen şey emin olun cennet değil. Hani cennet görünümlü cehennemler var. Siz ne yaşıyorsanız odur. E, tabii ki e, içinizde bir parça kendisini e, çok nankör hissediyordur. Nankör olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Suçluluk duyuyor olabilirsiniz. Vicdan azabı çekiyor olabilirsiniz. Ama bilin ki e, burada bir his yaşıyor, bir his varsa içinizde ve e, uzak kalmak istiyorsanız, yani insan çünkü insan e, iyi bir şeyden uzak kalmak istemez. Şimdi gelelim, e, bir, bir sis bulutu şu an canlandı belki, bir karanlık, bir, bir şey. E, bu sis bulutunun içine dalmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Çünkü çok katmanlı ve zorlu bir alana doğru giriş yapıyorsunuz şimdi. İsterseniz burada hemen bırakabilirsiniz ya da devam edebiliriz. Hatta bu podcast bittikten sonra bile aklınıza yatıyorsa ve o cesareti içinizde buluyorsanız başka okumalara, başka kaynaklara da yönelebilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi tabii ne yaşamadığınızı anlatmakta, tanımlamakta zorluk yaşıyorsunuzdur. Kendi kafanızda bile şu an oturtamamış olabilirsiniz. Annem iyi mi, ben mi abartıyorum, ben mi nankörüm, o mu nankör? Ee, dediğim gibi doğru hissediyorsunuz. Şimdi tabii ilk insanın aklına şu geliyor. Ya Tülay Hanım tamam, annem bu, ben de buyum, ben değişmem, annem de değişmez. Niye değişiyorum ki? Değişmiyorum, böyle gidiyor. Şimdi tabii ki böyle gidebilir. Böyle gidebilir ama bu böyle giderken düşünebiliyor musunuz? Bir yaşam enerjiniz var. Yani bir piliniz var. Şöyle düşünün. Bir program. Bir arkada bir program çalışıyor telefonunuzda. Pil ömrünüzün yüzde otuzunu yiyor o sürekli. Bunu bilin başta. Yani orada sizden giden bir şey var. Evet, bu böyle yürüyor ama bu böyle yürürken bu programın içimde çalışması benim şarjımı düşürüyor. Hani bazen çünkü bilemiyorsunuz, bir kaçak var. Enerjim düşüyor ama neden düşüyor? Çünkü bu mesele masanın üzerinde yarım kalmış, bitirilmemiş bir iş olarak durduğu sürece sizden bir şeyler gidecek. Sizden bir şeyler gidecek. Yani kaçarı yok. Ee, insanlar bize baktığında, ilişkimize baktığında, annemle bizim ilişkimize baktığında diyelim ki bir şey görüyor. Ama ben içimde başka türlü yaşıyorum. İşte bu fark, burada bir fark olması zaten geçmişte bir problem olduğu anlamına geliyor. Yani insanlar diyorsa o cennettesin ama ben böyle hissetmiyorum. O zaman insanların bizde, bende ya da ailemle ilişkimde gördükleriyle benim hissettiğim arasındaki fark ne kadar büyükse erken çocukluk yıllarımda yaşadığım sıkıntı, yaşadığım ve üstünü örttüğüm sıkıntı o kadar fazladır arkadaşlar.
Bunu unutmayın. Bu fark e, üzerine düşünün ama tekrar söylüyorum. Bu yollar çetrefilli yollar, acılı ve bedeli olan yollar. Tabii şu anda da bir bedel ödüyorsunuz. Ee, öyle ya da böyle bir ailenin ferdisiniz. Annenizin evladısınız. Bir liman var, e, yaslanıyorsunuz ama bu yaslanma, aidiyet ve bağlılık ihtiyacı için bir bedel ödüyorsunuz ve bir bilet alıyorsunuz ve o biletle o ailenin içine giriyorsunuz. Zaten hiçbir bedel ödemiyor değilsiniz. Şimdi e, diğer yola niye gireceğiz? Şundan dolayı. Çünkü içinizde bir yerde bende bir acayiplik vardır duygusu. O geçen gün Instagram'da soru cevap yaptım. Ne kadar çok insan böyle hissediyor. Bende bir gariplik var. Bende bir değişiklik var. Ben bir değişeyim herhalde. Utanç duygusu. İşte bu yola girmemizin sebebi aslına bakarsanız annemizle olan ilişkiyi falan onarmak da değil. Annemizi anlamak da değil. Kendi hakkımızdaki fikrimizi düzeltmek. Kendimizle ilgili olan inançlarımıza bakmak. Çünkü bir şeye inanıyoruz kendimizle ilgili. Ee, yani ben zaten geçimsizim ya da böyle hızlıca utanıyoruz ya da sürekli suistimal edildiğimiz ilişkiler içinde kendimizi insanlara yaranmaya çalışırken buluyoruz. O zaman bunların değişmesi lazım. Kendimizle ilgili fikrimizin iyiye doğru gitmesi için, özgüvenimiz için, öz saygımız için buraya bakıyoruz. Buraya bakma sebebimiz bu. Çünkü aa benimle alakalı değilmiş burası. Bu benimle ilgili değilmiş. Ee, hani bazen boşa kürek çektiğinizi çok fazla hissediyorsanız arkadaşlar muhakkak bakmanız gereken bir yer burası. Ama tekrar söylüyorum, e, benim pilim dolu zaten, şu anda da çok gerek yok, ben hallederim diyorsanız da ona da saygı duyuyorum. Karar size ait tabii ki. E, bu zor yola girmek için e, kimse istiyor diye bu yola girmeyin. Üzerinde sadece düşünebilirsiniz. Şimdi e, bu, bu ilişkinin temeline bakarken arkadaşlar birazcık daha hani nerede kaybettiğimizi ya da o çocukluk, hadi hazır mıyız? O tarafa doğru gidiyoruz o zaman. E, Bir, bir çocuk hayatta kalma içgüdüsüyle doğuyor ve hayatta kalmak istiyor. Hayatta kalması da, çocuğun hayatta kalması da annesiyle olan o bağlantı dansına bağlı. Yani çocuk anneyle ne kadar sağlam bir bağ kurarsa o kadar hayatta kalabilir. Bu bağlanmayı annenin yapması, annenin yönetmesi beklense de bazen anne zayıftır. Bunu yapamaz. Bunu yapamaz. Çocuk da içgüdüsel olarak daha annesinin rahmine, annesinin karnına da ki dönemlerden beri, yani annesiyle iç içe geçtiği zamanlarda çocuk bir şey bilir. Benim ihtiyacım var. Buna ihtiyacım var. Bu bağa ihtiyacım var. Çocuklar bunu tabii kendilerini bilinçli olarak feda etmezler.
Hayatta kalmak için bunu yaparlar. Ve e, annelerinin, bakın burası çok önemli, annenin kendisini iyi hissetme ihtiyacını karşılamaya çalışırlar. Annenin kendisini iyi bir anne gibi hissetmeye ihtiyacı vardır. Başarılı olmaya ki anne bakım vermeye, çocuğa bakmaya, çocuğun ihtiyaçlarını karşılamaya devam etsin. Dışarıdan bakıldığında o çok uyumlu görünen, o çok ahenkli görünen ilişkide eğer bu geçimin yükünü, yani orada iyi bir oyun var ama o oyunu sürekli anne kazanıyor. Çocuk buna izin veriyor ve çocuk bir oyun oynuyor aslına bakarsanız. Bunu şurada görebilirsiniz. Mesela e, anneler ya beş yaşında ama inanılmaz anlayışlı, geliyor, soruyor, beni seviyor. Hani bu annenin çok hoşuna gidiyor. E, o kadar anlayışlı, o kadar hani o çocuktan, çocuğu, çocuğundan bahsederken o çocuğun anlayışlı olması, ya o kadar zeki ki hemen anlıyor. Bir şey varsa ortamda hemen anlıyor. Bu aslında o çocuğun bir yük taşıdığını gösteriyor. Anlayışlı olmak. Şimdi tabii ki e, iyi anne olma ihtiyacının bedelini çocuk ödediğinde bu bedel ödeme işi ne kadar mesela bebeklikten başlarsa ve çok uzun süre sürerse e, bu çocuklar büyüdüklerinde, yetişkin olduklarında pek çok psikolojik ve psikosomatik, hatta daha beter hastalıklar yaşayabilirler. Çünkü yorucu bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Birine sürekli iyi hissettirmek. Şimdi diyeceksiniz ki iyi de ben bunu nasıl anlarım ki, bilmiyorum ki, hatırlamazsınız. Çünkü bunu hatırlama şansınız tabii ki de yok. Bunu ortaya çıkarma şansınız şu, şu anda da yok. Ama bugününüzle ilgili bir soru soracağım. Bunu hani böyle miydi değil miydi? Siz sürekli annenizi tatmin etmeye, mutlu etmeye çalışan ve sürekli annenizin kazanması için böyle e, koftiden kaybeden bir insan mıydınız? Şuradan anlayabilirsiniz. Eğer bugünkü ilişkilerinizde de birisinin suratı biraz asıldığında, anneniz dışındaki ilişkileriniz, eşiniz, mesai arkadaşınız, kapı karşı komşunuz, insanlar surat asarak, küserek sizi yönetebiliyorlarsa, bu manipülasyona geliyorsanız, hani birisinin size küsmesi ya da birisinin birazcık suratının düşmesi bile tadınızı kaçırıyorsa, ya bana ne küserse küssün ben işime bakarım diyemiyorsanız, sürekli herkesi memnun etmeye çalışıyorsanız, her ilişkinizde ve onun onların uzaklaşmaları karşısında, hani biraz uzaklaşması karşısında dayanılmaz bir acı çekiyorsanız bilin ki bu otomatik bir şey. Yani otomatik olarak içinizde çalışan bir sistem var Ve e, siz o sistemi fark etmiyorsunuz şu anda. Herhalde en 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 önemli adım içine girdiğimiz ilişkilerde, dedim ya hani bazen iş yerinde çalışıyorsunuzdur. En çok işi siz yaparsınız. Bakın, en çok işi siz yapıyorsunuzdur. Ee, sürekli işte o patronunuzu mutlu ama anlamıyorsunuzdur. Yani sinirleriniz bozuluyordur. Niye en çok ben çalışıyorum? Niye en erken ben gelip en geç ben çıkıyorum? Ee, işte bu evlilik hayatında da bazen en verici gelin sizsinizdir. Ee, diğer e, kardeşlerin eşleri sizin kadar verici değildir. Ee, evlilik hayatında kadın ya da erkek fark etmez. Yine e, otomatik olarak insanları memnun etmeye çalışmak ve memnun olmadıklarında da sinirlerinizin bozulması durumunun kökenleri yine oralarda. Yani içinizde o hareket eden enerjiyi fark etmek ve otomatik olarak harekete geçen o enerjiyi durdurmaya çalışmak iyi olur. İyi olur. Bunu fark edebilirseniz. Bunu fark ettiğiniz anda arkadaşlar kendinizle ilgili şunları da fark edeceksiniz. Mesela küçük çocukluk yıllarından itibaren kız ve erkek çocukları bazen yaşıtlarından çok fazla sorumluluk taşır. Yani mesela siz kardeşlerinize bakarsınız. Ev işlerini yaparsınız. Ee, babanızın yapması gereken şeyleri yaparsınız. Annenizin yapması gereken şeyleri yaparsınız ve bunları yaptığınız için tek bir şey aslında olsa mesele kalmayacak. Bugün bu travma olarak yansımayacak. O da nedir biliyor musunuz? Teşekkür ederim. Yavrum iyi ki varsın. Bir annenin oğluna, oğlum iyi ki varsın. Aslında bunu babanın yapması gerekiyor biliyorum ama sen yapıyorsun. Çok teşekkür ederim. Babanın da aynı şekilde teşekkür etmesi, yükü alıyorsun. Hayatımıza büyük katkıda bulunuyorsun. Ama onun yerine bunu nasıl yaptın? Böyle mi yapılır? Böyle mi taşınır? Böyle mi gidilir? Sadece eleştiri. Sadece eleştiri. Hiçbir memnuniyet ifadesi yok. Düşünebiliyor musunuz? Ne ağır bir yük. Ne ağır bir istismar. Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Hani bu ıı, kolay bir şey değil. Özellikle kız çocukları ama bazen erkek çocukları da annenin terapisti olurlar. Annenin dertlerini dinlerler. Anne oturur dert ortağı yapar. Anlatır. Oğluna şikayet eder. Kocasını şikayet eder. Kızına da şikayet eder. Çocuk dinler. Yüzünü güldürmeye çalışır. Babanın bıraktığı boşluğu doldurmaya çalışır. Ama çabası boşa çıkar. Ve bugün de de arkadaşlar içinde bulunduğunuz ilişkilerde ne kadar çabalarsanız çabalayın, boşa çıkıyormuş ve boşa kürek çekiyormuş gibi hissediyorsanız bunun temelleri annenizle olan ilişkinizde yatıyor olabilir. Sadece bir teşekkür, iyi ki varsının çocukluk yaşlarında duyduğumuz bütün hayatımızı kurtarabilecekken bırakın onaylanmayı, teşekkürü, bir de azar işitmek işte. Yemek yaparsınız, ne biçim yemek? Temizlik yaparsınız, ne biçim? Kardeşinize bakarsınız, böyle mi bakılır? Kardeşinize bakıyorsunuzdur ama kardeşinizi düşürmüşsünüzdür. İşte düşürdüğünüz için, iyi bakamadığınız için, hani sanki zaten göreviniz olmayan bir şey yapıyorsunuzdur ve de onu iyi yapmadığınız için bir de eleştiriliyorsunuzdur. Çünkü burada annelerin bir ihtiyacı vardır. İyi anne olmak. O iyi anne olma konusunda da size ihtiyacı vardır annelerin. Yani onun ve burada tabii birinin kazanması için birinin kaybetmesi gerekir. Anneler bunu bir oyun olarak düşündüklerinde ve aslında anneler bu annelikten o kadar da keyif almadıklarında ama keyif almamalarına rağmen anneliği de hayatlarındaki en kutsal görev gibi lanse ettiklerinde işte olan arkadaşlar çocuklara oluyor. Ben bugün bu konuyu burada bitirmek istiyorum. Üzerine çok düşünülecek, kafa yorulacak bir konu. YouTube kanalında da bununla ilgili videolar var arkadaşlar. Ve bu kendimizi daha iyi anlamak, o geçmişin sislerine doğru gitmek konusunda YouTube kanalına katıldığınızda da orada eğitimler var. YouTube katıl butonunda arkadaşlar Mavi Oda diye bir yer var ve oraya katılırsanız bu eğitimlerden faydalanabiliyorsunuz. Onlara da katılabilirsiniz. Bu kadar zor konuydu. Üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yeni podcastlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.